Haftanın ikinci inceleme konuğu Orite P M P beş yüz. P M P özellikle küçük taşınabilir multimedya cihazlarına verilen genel isim. Orite'ın da bize test için gönderilen P M P beş yüz modeli de işte bu taşınabilir eğlence merkezlerinin güzel örneklerden de bir tanesi. E, ürünün genel olarak fiziksel özelliklerine bakacak olursak ön yüzde tamamıyla siyah tasarlanmış bir gövde karşımıza çıkıyor. Ki arka yüzde bu e, siyah gövdeyi tamamen gümüş ve e, yansımalı bir bölüm, bir gövde tasarımı e, takip ediyor. E, cihazın arka yüzünde beş megapiksel çözünürlüğe sahip, aynı zamanda L E D aydınlatması da bulunan e, kamerası bulunuyor. Yani ürün e, komplike bir multimedya çözümü. Özelliklerine bakacak olursak en önemli özelliklerinden bir tanesi M P üç desteğine sahip olması ki artık bu tip cihazların hepsinde bulunuyor. E, üç inçlik oldukça geniş bir ekran var ürünün üzerinde. Bu üç inç ekranda M P üç dinlemek, e, aynı zamanda fotoğraf desteği de bulunuyor ki JPEG fotoğraflarınızı e, ürünü atarak da e, izleyebiliyorsunuz. E, benzer şekilde video formatlarını destekliyor ki desteklediği en önemli formatlardan bir tanesi M P dört formatı. Yine benzer şekilde ürün emülatörler yardımıyla bazı oyunları da çalıştırabiliyor ki bu da özellikle eski tip oyunları seven kullanıcı açısından da güzel bir haber. E, cihazın e, dahili belleği iki gigabayt, e, bu dahili bellek yeterli olmayan kullanıcı için alt yüzde bulunan e, S D bellek yuvası yardımıyla da bu kapasiteyi de arttırmak mümkün. E, cihaz bu tip benzer ürünlerde olduğu gibi e, mini U S B adını verdiğimiz bilgisayar bağlantısına sahip ki bu gerekli olan kablo da yine ürünün kutusundan çıkıyor. E, bu sayede cihazı bilgisayara doğrudan doğruya bağlayarak da kullanabiliyorsunuz ki e, üzerindeki belleği de hemen görüyor zaten bilgisayarda. Herhangi bir e, driver ya da sürücü ihtiyacı olmadan da bunu yapabiliyorsunuz. P M P beş yüzün en önemli fonksiyonlarından bir tanesi e, beraberinde verilen S-Video kablosu yardımıyla e, televizyon, e, D V D çalar ya da e, uydu e, alıcısı gibi cihazlardan görüntü verebilen herhangi bir cihazdan video kaydı yapabilmesi. Bunun için bu beraberindeki kabloyu kullanıyorsunuz. E, bu sayede ürün e, istediğiniz herhangi bir kaynaktan bu bağlantıya sahip olmak kaydıyla tabii e, video kaydı yapabiliyor ve bu kayıtları da doğrudan doğruya kendi üzerine yapıyor. Bu sayede istediğiniz televizyon programlarını ya da herhangi bir D V D'deki görüntüyü de cihaza kaydedebiliyorsunuz. Ürün aynı zamanda ses kayıt cihazı olarak da kullanılabiliyor. Böyle bir özelliği de mevcut. E, cihazın e, K D V dahil satış fiyatı üç yüz Y T L ve ürün bizden on üzerinden yedi puan alıyor. Eğer taşınabilir bir medya çalara ihtiyacınız varsa, e, hareket halindeyken müzik dinlemek, video izlemek sizin için önemliyse Orite'ın P M P beş yüz modeline göz atmanızı tavsiye ediyorum.
Orite P M P beş yüz. Ürün üç inç L C D ekrana, iki gigabayt dahili belleğe, S D bellek kartı yuvasına, uydu alıcıdan ve televizyonlardan video kaydı yapabilme özelliğine sahip. beş megapiksel fotoğraf çekebilen cihazda M P üç, M P dört desteği, JPEG fotoğrafları gösterebilme ve ses kayıt özelliği bulunuyor. Fiyatı K D V dahil üç yüz Y T L.